Ya ben size sizin patron olduğunuzu öğreteceğim. Siz Tayyip abinin de patronusunuz.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip abi bir uluslararası komplo olduğunu, bu komplonun da merkezinde benim olduğumu ismimi geçirmeden anlattı. Görecekler dedi, bulup getireceğiz dedi. Devlet bulup getirir, orada bir sıkıntımız yok. Beni bulup getirmek gerçekleri değiştirecek mi Tayyip abi? Madem ben uluslararası komplonun parçası ajansam, o zaman bundan sonraki videoyu da Tayyip abi kardeş olarak oturup ben sizin karşınızda anlatacağım. Ne zaman tanıştık? Ne zaman görüştük? Ne bir eksik ne bir fazla. Anlatacağım. Madem ki ben ajanım abi, ajan oldum. Ya bir özür bekledim abi ya. Ya bütün olanları anlattık. Bütün her şey ortada. Bütün bunları halk biliyor. Sana anlatmıyorlar. Bir sen bilmiyorsun. Çevreni sarmışlar. Bir sen bilmiyorsun abi. Geri kalan herkes biliyor. Asla saygısızlık içerisinde olmayacağım. Yaşadığım sürece sana karşı abi. Ancak sen görmek istemiyorsan ben vatan haini olarak anılmak istemem. Ben vatan haini değilim. Bunu en iyi sen biliyorsun. Senin hiçbir gücün yokken ben vardım. Onların hiçbiri yoktu. Alkış beklemedim, ön planda olmadım. Elimden ne geliyorsa onu da yaptım. Bir dahaki videoda konuşacağız Tayyip abi. Beraber baş başa. Abi kardeş. İnsanlar dinleyecek. Açık delillerle, bir de normal bilinmeyen delillerle de anlatımlarını doğrulayacağım. Helalleşeceğiz abi. Ben ama ajan değilim. Bunu tüm dünyaya göstereceğim. Bir de şey diyorlar kardeşlerim, devleti yıpratmak için uluslararası bağlantılarla anlaşma yaptı filan. Ya cahilsiniz ya. Cahilsiniz, cahil. Mesela şey diyor, uluslararası uyuşturucu trafiği. Ben deseydim ki Binali Yıldırım Başbakanlığı döneminde ülkeye sıcak para girsin diye özel gizli bir anlaşma yapıldı. Bu şekilde bu koordinasyon kuruldu devleti yargılatmak için. Bu kriminal bir olay. Kriminal bir olay bu. Eski başbakanın oğlu Venezuela'ya, Kıbrıs'taki o para sistemi Orta Doğu'ya gidiş. E diyorsunuz ya biz herkesi gider alırız. Halil Falyalı'yı niye almıyor? Yayınladı arkadaşlar Amerika'nın kırmızı arama şeyini, Orta Doğu'nun uyuşturucu patronu diye. Türkiye'de de bet işlerinden aranıyor. Herkesi gidip alıyorsunuz, gidin onu da alın.
Ama onda kasetleri var. Herkesi çekmiş o da. Ben Halil'den öğrenmedim. Ben bir de öyle kaset yayınlamak filan değil. Namuslu adamın kasetini yayınlamam. Adam çıkıp derse ki bu anlatılan doğru. Niye yayınlayayım? Sapık mıyım ben? Teşhirci miyim? Ama beni boşa düşürecek, beni böyle bir şey varsa şerefsiz. O zaman ben mi şerefsizim? Olmaz. Olmaz. Ben kendimi size mahcup ettirmeyeceğim. Sizi de beni dinlediğiniz için başkalarına karşı mahcup duruma düşürmeyeceğim. Dikkat ediyor musunuz? Yüce Allah hiç yardım etmiyor artık. Önceden bir şey oluyordu, bir mucize oluyordu. Rusya-Amerikan sorunu, petrolü 20 dolara çekiyorlardı 100 küsür dolardan. Ekonomik açık kapanıyordu. Hep bir yardım. Dikkat edin, artık hiç gelmiyor. Hiç gelmiyor. Dedim ya, gökyüzüne çıktı ya. Vallahi çıktı ya. Bu kadar zulüm olmaz arkadaş. Ulan herkese zulüm ya. Onu korkut, onu korkut, lan bir dur arkadaş ya. Ulan bir rahat yaşayalım ya. Bir tane kral yok ki, 20 tane padişah geziyor ülkenin içinde. Padişahım çok yaşa, padişahım çok yaşa. Tamam. Ama bizim atalarımız ne yapmış? Dünyayı yönetirken padişahım çok yaşa yapmış. Sonra da demiş ki cuma hutbelerinden sonra böbürlenme padişahım, senden büyük Allah var. Var. Siz her şeyi bilemezsiniz. Allah bilir. Her şeyi biz biliyoruz. Bilemezsin kardeşim. Bilemezsin. Bir tripod bir kameranın başına bela açacağını bilemediğin gibi. Ya vallahi aşkına. Kendimizi neden kandırıyoruz? Şimdi kendimizi kandırmanın ne alemi var? Azerbaycan'da olay oldu. Azerbaycan'a SİHA'ları yolladık. Yollamadık mı? Yolladık. İyi de yaptık. Katar'da sorun oldu. Katar'a ne yaptık? Askeri birlik kurduk mu? Kurduk. Azerbaycan'da SOCAR var. SOCAR'ın alt şirketleri, ortaklıklar var. Katar'da zaten bankalarda paralar var. Filistin'de ne var? Filistin'de Hamaset. Kardeşlerimizle beraberiz. Kardeşlerimizle berabersek 10 tane siyah da oraya yollayın. Hani beraberdik? Niye yollamıyorsunuz? Öyle cami çıkışında bağırmayla olmaz bu işler. Olmaz. Ya kardeşim, Filistin'in, İsrail'in giden malları taşıyan gemilerin kimin olduğu belli. İsrail'de kimin o gemilerin yazıhanesi, merkezi olduğu da belli. Boykot edelim, şey edelim ya, boykotu falan bırak, onların malını taşımayı bırakın o zaman.
Ya bu Filistin konusu var ya, apayrı bir konu. Yemin ediyorum. Buraya değinmek lazım. Hem de çok değinmek lazım. Ama milleti kasmak için din elden gidiyor, devlet elden gidiyor. Aman beka son. Ya doğdum din elden gidiyor, devlet elden gidiyor, temiz toplum. Hep bu konular olunca bir yerde bir film. Yalandan film çevirmenin anlamı yok. Diyordum ya, Suriye'de sorun var. Evet, şimdi bu konuya başlayacağız konuşmaya. Kıymetli kardeşlerim, MİT tırları yakalandıktan sonra benim kendi kafamda şöyle bir şey oluşmuştu. Biz oraya hem toplumun duygularını yükseltmek hem de oradaki kardeşlerimize yardımcı olmak için Bayırbucak Türkmenlerine, diğerlerine nedir? İnsansız hava aracı, işte kıyafetler. Ama çok fazla sayıca bunlar oradaki tüm savaşçılara yetecek kadar. Telsizlerden tutun, çelik yeleklerden, onlar bunlar tırlarca. Bu projeyi düşündük. O milletvekili arkadaşımızla da konuştuk. O milletvekili arkadaşımız da düşünceyi aldı, iletmesi gereken yerleri iletti. Tamam. Sonra dediler biz ek tırlar verelim. Sizin tırlarla işte beraber işte bizim tırlar Sedat Peker yardım konvoyu diye gidiyor. İşte basına da resimler veriyoruz. Halkı işe yapıyoruz. Bütün hepsi, tüm ekipmanları yolluyoruz. Ama benim adıma giden diğer araçlar var. Onlar da başka yerdeki işte Türkmenlere gidiyoruz diye biliyoruz ama biz o araçların içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Ya bilmiyoruz dediğim biliyoruz da silah var yani, saf çocuk değiliz o. Bu da normal. Olması lazım gereken şey. Ama bu MİT tarafından organize edilmiyor. Askeriye tarafından da organize edilmiyor. Bu Sadat tarafından organize ediliyor. O Sadat'ın içerisinde bir ekip tarafından. Şimdi biz bunları yollarlarken işte ben bunların hepsi ben kendi paramla alıyorum. Onlara hariç. Onlar hariç, onlara benimle hiç bilgisi yok. Ama benim adıma gidiyor. İşte işlem yapılmıyor, kayıt yapılmıyor, direkt geçiş yapılıyor. Sonra ben bizim yüklü miktarda Mitsubishi'ler, araçlar yollamaya başlayınca dediler bize de biraz verir misin? Orada işte baş savaşçılar, tamam dedim, verelim. Ya bakıyorum böyle, şimdi Türkmenler her yerden videolarla teşekkür ediyorlar. Aracı aldık, aracı aldık. Ya bir iki tanesi böyle Arapça konuşuyorlar. Yani Arapça konuşmalarında sorun yok. Ya sonra bizim o Türkmen arkadaşlardan biri dedi ya bunlar El Nusracı dedi. Allah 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 bu. Bizim diğer arkadaşlar da bana diyor ki ya bu gidenler El Nusra'ya gidiyor diyor. Evet, benim üzerimden <laughs> gidiyor. Samimi yapıyorum. Ama ben yollamadım. Sanatçılar yolladı. <laughs> Beni küçültmek istediniz değil mi? Göreceksiniz, kibrit kutusuna sokacağım hepinizi tüm dünyada. Göreceksiniz. Hem de devleti de yargılatmayacağım. <laughs> Göreceksiniz. Belki devlete Para cezası engel olmadığı için, şey yapmadığı için gerekli tedbirleri almadı, birkaç yüz bin euro. Devamlı biz her şikayette zaten bizi haksız bulup ödetiyorlar. Ondan bir şey olmaz ama devlet benim bu hikayede değil. Sadat Eki ama bir bölüm var. Bak şimdi oraya geliyor. Pandeminin ilk kutusunu açalım bakalım. Şimdi siz <clears throat> Suriye'de ticaret yapmak için ne yapmanız lazım biliyor musunuz? Metin Kıratlı Bey var. Tam makamıyla söyleyeyim, ondan bakıyorum. Cumhurbaşkanlığı İdare İşler Başkanı. Külliyede. Şimdi ona gideceksiniz. Evet. Ama böyle bir iki kamyonluk alışverişleri söylemiyorum. Büyük montanlılar. Kaçak ham petrol, çay, şeker, alüminyum, bakır, ikinci el araba. Bunlar milyarlarca dolarlık para öyle. Şey dinlemeyin. Büyük para. Suriye mücadelesi için parayı kim verdi? Biz. Devlet. Devlet vermedi mi? Devlet. Kim şehit oldu orada? Millet. Şimdi orada yapılan ticareti anlatacağım. Siz oradan onayı aldıktan sonra sizi şey olur, Mete Grup var. Murat Sancak, Ramazan Öztürk. Evet. Tüm hiyerarşi orada. Onların da onayı geçtikten sonra kime gidiyorsunuz? Ebu Endüstrinin iktisat sorumlusu var. Ebu Abdurrahman. Ebu Şeyma ismini de kullanıyor. Şu anda da ticaret böyle yapılıyor biliyor musunuz? Ya ben o zaman demiştim ki o tarihte ya biz bunlara bu silahları veriyorsunuz. Bunlar bizim Şii Türkmenlerle savaşıyor. Ondan deminki detayı anlattım. Bunlar dedim bizim Şii Türkmenlerle savaşıyor. Bizim insanımız da ya dedim bir anlat abi bilelim. Bir bilelim ne oluyor da bir bilelim bizim üstümüzden gidiyor. Herkes diyor ya Sedat Peker getirdi silah. Ya işte yeni bir dengeler kuruyor şöyle. Ya dedim bana anlatacaksınız. Berat Albayrak nerede biliyor musunuz? Hep arıyorsunuz ya. Murat Sancak'ın evi var. O Hadımköy Beylikdüzü taraflarında orada kalıyor. Beraberler. Bu vatanın çocuğu şehit olacak. Suriye'ye girilmeli mi? Girilmeli. Kalınmalı mı? Kalınmalı. Doğru politika mı? Doğru politika. Ama oradaki para neden hiç bizim devlete gelmiyor? Hala da devletten oraya bizden para gidiyor. Biliyor musunuz? Hala daha gidiyor. Ama orada bir ticaret var. Para kazanılıyor. Hem de büyük, çok büyük para. Benim bu anlattığımın haricinde orada büyük montanlı iş yapamazsın. Suriye'de böyle işte. Ne kadar enteresan değil mi ya? Bu oradan Türkiye'ye gelen 1 lira para yok, milyarlarca dolar ya. Ya biz oralara niye gittik? Hep terörü engellemek için halen daha kasadan para gidiyor. E o ticaretten giden para nereye? Bizim MT grup. Nereye? Murat Sancak, Ramazan Öztürk. Berat'ın ekibi.
Metin Kıratlı, İdari İşler Başkanı İktisat. Bir de Nusra. Ya bu söylediğimin doğru olduğu açık, ben söylüyorum. Evet, şimdi bizim Süslü Süleyman'a geldik kardeşlerim benim. Yani hani mahallede bir çocuk gelir, böyle delikanlı tavırları vardır. Kardeş hoş geldin filan dersiniz böyle. Çocukluk zamanlarında. Sonra bakarsınız lan bunda biraz yamukluk var, böyle kaypaklık yapıyor. Sonra bir hatasını yakalarsınız, tam döveceksiniz. Öyle mi yaptın filan, bir bakarsın bu araya tak yürür. Bunlara kaşar denir. Mahallenin kaşarı. Makamı hariç. Ya Allah aşkına doğru söyleyin ya. Bak Allah'ın adını verdim. Ya o televizyon programında görmedin mi ya? Gazeteciler ikişer dakika konuşmuş. Öyle dedi böyle dedi, soru soracaklar, tak onu yaptı, tecavüzcü falan, lak aradan yürüdü gitti. Ya hani saydı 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 kaçtı gitti ya. Erhan Tuncer'in diyor ortağı. Ya bir adama demezler mi? Namus sahibiysen açıkla. Hangi nerede ortakmışız? Biz bu adamla nerede resim çekilmişiz? Nereye düşündün ya? O kadar emin söyledi ki ben bile şüpheye düştüm. La biz bu adamla devamlı görüşmüş müyüz? Ne yapmışız biz bu adamla, yok? O arkadaş da beni tanımaz. Ben de onu tanımam. Ya bir samimiyetliğimiz yok. Ya dedim belki bir kere bir yerde görmüş müyüm falan, onu da zorladım, çıkaramadım. Ama orada Erhan Tuncer, işte laik kesimin çok hassas olduğu konu, Danıştay cinayeti, ya bu adam karışık adam. Hani o mahallenin kaşarları anlattım ya biraz evvel, tak aradan girecek ya, kafaları karıştırıyor. Bir de DHKP'li bir tane ablası DHKP'liymiş. O DHKP'den <laughs> bana bağlantı kurmuş. Sonra Nurettin'den de FETÖ'ye bağlamış olayı. Benim koruma kararı. Ya vallahi İçişleri Bakanlığı makamında bir deli oturuyor. Ben size söylüyorum. İnanmıyorsunuz. Ben şimdi desem ki Nurettin diye birini tanımıyorum. Kimse aksini iddia edemez. Çünkü telefon konuşmam yok, resmim yok, hiçbir şeyim yok. Ona araba vermişim. Ben Nurettin'i tanıyorum. Tanımıyorum deseydim hiç kimse kanıtlayamazdı ama ben tanıyorum çünkü bir şey var, bunu anlatmak lazım. Namuslu olmak lazım. Komiser muaviniydi. Herkes kendi semtinde komiser muavini, karakol komiserini falan <laughs> tanırsınız ya. Biz de bu arkadaşla bir gün çevirme yaparken tanıştık. Birkaç kez böyle çok bir samimiyetliğimiz yoktu. Sonra bir arkadaşı dedi, anlattı ya bu dedim niye böyle biraz içine kapanık gibi bu arkadaş. Bana şey dedi. O sırrını biliyormuş. Sır gibi bir olaydı. Sırrı dinle, sen de öğren sırrı. Bu polis akademisine giderken 13-14 yaşlarında ablası varmış bunun, THKP'li. Bu gidip bilgi veriyor, bildiriyor. İşte ablasının böyle böyle toplantılar yaptığını, birileri geldiğini, polisler de gelip, o da akademide öğrenci.
İşte bunların toplantı yaptığı geliyorlar. Onlar da teslim olmuyor. Çatışma çıkıyor. Ablası ölüyor Nurettin'e. Yani Nurettin'in ablası üzerinden diyor ya. Ya 34 sene önce ablası ölmüş ya. Ya size diyorum inan bu adam deli. Hani o mahallenin kaçarı tak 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 anlattı kaçtı ya. Bir yere kaçamazsın dur. Ya benim THKP'den koruma almaya ihtiyacım mı var? Ya PKK'nın bütün yöneticileri adamlar açık açık Sedat Peker çetesine diz çöktüreceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız. FETÖ'nün müşteki ilk etkisiz hale getirecekler 26 kişilik listede USB'de çıktı. O 26 kişi kim, hangi otelde, hangi evde, adresler, yanında kaç koruma var, bütün hepsi yazılı. <laughs> Benim THKP'nin tehdidi diye korumaya mı ihtiyacım var? Bir de diyor ki biz ajan diye yerleştirdik. Yalan! O da yalan. Ya ajan diye yerleştirdiysen benim dosyada niye bu koruma polislerinin ifadesi yok? Ajansa ifadesi olması lazım. Ya harbi mahallenin kaşarısın sen arkadaş. Sen nasıl bir adamsın ya? Ya efsanesin diyor, Kur'an çarpsın ya. Bir de diyor yurt dışına gitmedi polisi. Lan yurt dışına gitmeyi bırak, 7-8 ay yanımda kaldı. Evet. Özelim lan ben. Normal değilim ki. 7-8 ay benimle beraber kaldı orada koruma polisi. Evrakları orada. Hızlı geçmem lazım. Bir tecavüz olayından diyor. Tecavüzcü. Ulan sapık, senin tipin tecavüzcüye benziyor. Şu tipe bir bak. Tecavüzcü olmaya ihtiyacı mı var? Allah korusun. Sen sapığa benziyorsun lan. Karakolda diyor olayı kapattı gitti karakola. Lan ben o olayla ilgili karakola hiç gitmedim. Savcılığın daveti üzerine savcıya gittim. Olayı anlattım. Bu polislerle ilgili şikayetçi misin dedi. Şikayetçiyim dedi. Bundan başka benim bir ifadem yok. Polislerle ilgili şikayet. O böyle şanlı gazeteciler var ya, savcılığın kararını yayınlayın dedim. Bak böyle haber yaptınız. Benim bu olayla hiçbir ilgim yok. Onlar ne dediler biliyor musunuz? Biz dediler yayınlayamayız ama isterseniz ilan verin. Ya 100 bin dolara yakın paramı aldılar. Olayı <laughs> onlar ayrı soygun ya. Ya ben neler çektim kardeşim ya. Bir de bu tecavüz olayında diyor ya böyle böyle diyor bak teşhis etmiş. Ya karakolun içinde bir tane kalpazan varmış. Emniyette, organizede o tarikat yapanlar hepsi cezaevinde şimdi. FETÖ'de. O kalpazanı tercüman yapmışlar ya. Ya suçluyu, nezaretteki suçluyu, onu da şansını öğrendik, patlattık zaten, savcının aklı çıktı. Ya bu devirde böyle şeyler olur mu dedi. Ya dedim ben neler çekiyorum bir bilsen. Yıl geldi 2021 hala devamda.
Bir de FG plakalı arabaya <laughs> biniyormuşum. Ya bir tane bir arkadaş vardı. Ben dedim ki ya bu deli mi nedir, hep aynı şeyi diyor ya. Ben cezaevinden çıktığımda araba kiralamıştık dedim ya. Arabanın plakasıyla mı ilgilenesem 100.000 tane derdim var. Ya dedim bir de araba kiralık olmasa ne olur kardeşim? Her FG plaka olan Fethullahçı mı, manyak mısınız dedim ya. O zaman abi olanları da Abdullah Öcalan'cı diye tutuklayın. Sonra birisi bir mesaj yazmış. Abi diyor Beykoz'da diyor ruhsatlar verilirken o arabanın tarihinde FG plakalıydı bütün arabalar diyor. Bu yaptığınla Fethullahçılara hizmet ettiğini anlıyor. Fındık kadar beynin var, Cumhurbaşkanı olmaya kalkıyorsun. Lan beynin yok. Lan bu ülkede devlet aklı olan bürokrat kalmadı mı? Buna niye anlatmıyorsunuz? Bu adamlar 3-5 sene sonra Z kuşağı denen daha büyüdü mü yeni Z kuşağı kimse inanmayacak. Lan deli misiniz? Cezadan korkmuyor. 2000 sene verin. Lan kim korkuyor cezadan? Sedat Peker örgütü değil mi? TSKB'ye bağlıyor. Ya deli arkadaş, vallahi deli diyorum ya. Bir de gene namussuz gene ailemi kattı. Eşimin şirketi var. Ulan benim eşim o şirket hayatı boyunca gitmedi. Ben çocukların ileride olur şey olur diyor. Büyük bir şirket de değil ya, büyük bütçeleri olan. Oradan para transferi. Ulan şirket kaç liralık şirkette para transferi olsun. Mahallenin kaşarı tak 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 anlattın yürüdün ama ben İsmail değilim. Ben Merdan Yanardağ da değilim. Ya İsmail Saymaz bir de senden özür diledi ya. Ben ikisini de çok okurum biliyor musunuz? Ama İsmail Saymaz Bey'i şey tek boşa düşürdü. O Habertürk'ün Veysi var ya, Veysi, la Veysi, Veysi. İsmail Saymaz belli hazırlanmış, dolmuş, tam ilk girişte bir şey diyecek, tak kelepçeyi taktı ona. Dur dedi, niye sinirleniyorsun? Böyle o da ışık tutulmuş tavşan gibi kaldı. Bir daha da bir şey diyemedi. Ya diyorlar ne yapsaydık? La kalk git masana. Ya adam 2,5 saat konuşmuş, siz ikişer dakika. Bu ayıp ya. Ya bir de adam diyor ki, o diyor işte tecavüzcü diyorsunuz ki siz de ya, suç örgütü lideri zaten. Sizsiniz lan tecavüzcü. Sizsiniz lan suç örgütü. Gazetecilerin tecavüzleri daha çok lan, geçmişe dön bak. Nasıl bir insansınız arkadaş siz ya? Hem gazetecilik yapamıyorsunuz hem de diyorsunuz ki o zaten suç örgütü yapar. 100.000 tane önünüzde delil var. Adam orada ya cinayet diyor ki evet ben aradım diyor. Arattırdım diyor. Silivri Emniyet Müdürü'nü. La desenize kardeşim bu adam seni arattıktan 3 saat sonra niye intihar etti? Lan nasıl gazetecisiniz siz?
Ama siz namuslu gazetecisiniz bak. İsmail Saymaz Bey, Merdan Yanar da sizi boşa düşürdü. Mahallenin kaşarı gibi kaçtı. Siz çakma değilsiniz. Orijinal ama büyük tezgaha geldiniz. Vallahi büyük tezgaha geldiniz orada. Doğruya doğru. Neyse, sen zaten oraya torpilden geldin. AK Parti ile dengeyi tutmak için seni getirdiler. Sen de biliyorsun, sen o işin adamı değilsin. Adam soru soruyor. Sana ne? Sana ne? Ama moderatör hanım, Kübra Hanım'ı yanıltmayacağım. Utanacaklar. Bir tek suç örgütünden geçmişte sabıkam var ama memnu haklarımı ben geri kazandım. Sabıkam silindi. Onu da mahkemeyle geri alacağım. Utanacaksınız. Bir boş vakit olsa anlatacağım. Bir de bu Sülü var ya, Kia demişti ya. Buraya geleceğim de şu Kia'yı anlatayım. Benim Kia var demişti ya. Siz diye bir sorar mısınız? Son 4 senede İçişleri Bakanlığı döneminde bu ülkedeki ne kadar, ne kadar, ne kadar büyük holding var, kurum, kuruluş var. Hepsi bunun şirketine geçti biliyor musun? Ya bu makam suistimal etmek değil mi? Bu bile suç. Ya sen bu kadar nasıl büyür bir şirket bir anda? Açıklasınlar poliçeyi diyor ya, ben poliçe kesince çok mutlu oluyordum. Ben de mutlu olurum Sülüm. Kes poliçeyi, gelsin paralar. Evde dev gibi kuruluşlar. NATO böyle paket paket, çuval çuval. Benim yakınlarıma böyle operasyon yapacağım. Resulü taktiği vermişsin. Bir de istihbarattan sorumlu İl Emniyet Müdür Yardımcısı İstanbul adamı tüm organizasyonu yapıyor. Yap. O bakanlıktan ayrılacaksın. O bakanlıktan ayrılacaksın da tasmayı takacağım sürü. Çok enteresan bir olay yaşadım. Bu Libya'nın, bizim Libya'da bulunmamız çok önemli. Mavi vatan çok önemli. Olmalıyız. Çok enteresan bakın. Bakan Bey'le tanıştık. Bir konuyla ilgili ismini vermeyeceğim, sıkıntıya girmesin. Bakanlar Kurulu toplantısı var. Bizim bakanlar, işte Saraç Bey, onun şeyleri yanında bakanları, bu arkadaş o ekipten diyelim. Konuşma oluyor. Konuşma olduktan sonra çok enteresan. Normalde işte diğer bakanlar müsaade isteniyor, baş başa görüşülecek. Sayın Cumhurbaşkanımız kendisine şu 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 ihaleler şu şirketlere verilsin. Tamam. Adam istifa etmişti, hatırlıyor musunuz? Niye istifa etti diye herkes herkese sordu. Ben de bilmiyordum. O adam anlattı, yeni öğrendim. O ihalelerle ilgili Libyalı iş adamları veya savaşta bunu destekleyenler biz ne yapacağız diye buna şey yapınca adam pres şey yapıp istifa etmiş. Bakan söyledi, ben onun yalancısıyım. Ama istifa olayını hatırlıyor. Şimdi Libya'da şehit olanlar kim?
Ya niye 5 tane 10 tane aile alıyor bu ülkedeki tüm parayı? Niye halk fakir? Ya bu sorunun bir cevabı olması gerekmiyor mu? Ekonomimiz büyüyor. Maşallah. Ya diyorlar ya böyle böyle. Ya yemin ediyorum benim akrabam İbrahim Genel Kağıthane'de, oğlu Suudi Genel. Yanlarında çalışan ya binlerce daire var üstlerinde tapu. Belediyelerdeki imar müdürleri, imar müdürü nasıl 100-200 dairesi olur diye bunlar iş adamı diye. Ya bir adamın üstünde binlerce daire olur mu? Ulan milletin köpek kulübesi yok. Ölüyorlar açlıktan millet. Araştırın, o kadar tapu var mı yok mu? Artık kontrol edilemiyor hiçbir şey. İnsanlar delirmek üzere. Ancak kardeşlerim Allah aşkına sizi galyana getirip sokağa çıkın diyenler olacaktır. Yapmayın. Ya ben size sizin patron olduğunuzu öğreteceğim. Siz Tayyip abinin de patronusunuz. Evet. Şimdi onun maaşını siz veriyorsunuz. Vallahi bak.